Sunucudaki ilk alınan ajan oldu Muj'un Skye'ı. O kadar belli ki gerçekten. Aslan Jett'le oynayacak. Fred'den yine bir Sage. Bir sürpriz yok. Komp olarak B B L tarafında. Fireflux'a döndüğümüzde Brasco o Breach'e tekrar kavuşacak gibi görünüyor. Sociable'dan bir Raze göreceğiz. Sociable'ın Jett'ini göremeyeceğiz. <laughs> Onu anladık herhalde artık. Şimdi Sochni'den bir Sentinel gösteriliyor ve Laures de Reyna'sını gösterecek. Luruz'dan bir Smoker. Omen tercihi. Yani nadir Omen'e stuck isimlerden bir tanesi Luruz bu arada.
Evet.
Yani gerçekten Omen'in yavaş yavaş belki çıktığını düşünüyoruz genel olarak metadan. Ama birkaç takım ve birkaç oyuncu hem Türkiye'de hem Avrupa'da sadece ya da dünyada diyeyim daha doğrusu Omen'i bırakmıyorlar.
Bölge alımları için gerçekten Omen'in paranoyası özellikle çok ideal bir yetenek.
Ama Brasco'nun da flash'ı var şu an.
Var ama yani çeşitliliği arttırmak bence Flash'lı oyunlarda çok etkileyici olabilir.
Tabii.
B B L Flash etkisi, yani Flash'ı yoktu B B L'in bir önceki harita.
Hı hı.
Ascent haritasındaki kompozisyonu hemen hatırlayalım.
Evet evet.
O yüzden site ve bölge alımları konusunda ne kadar zorlandıklarını birlikte gördük bence.
Ya burada Sterben hatırlarsan bir önceki maçta B B L'e karşı Astra ile çok fark yaratmıştı.
Evet.
Ben belki Lurz'dan bir Astra gelebilir diye tahmin ettim ama etmeye çalışacak. Tabii artık dash'le geçilmiyor.
Hadi bakalım.
Hep söylüyoruz bunu. O yüzden o tuzaklar gerçekten ciddi bir info veriyordu biri olduğuna dair.
İki takıma da tekrardan başarılar dileyelim.
Evet, kesinlikle.
Kaybeden turnuvadan elenecek. Tabii ki bir sonraki ana etkinlik adına davet alacak. Bunu da hatırlatalım.
Elemeler tarafından diyelim. Evet, şimdi Sociable Mucu yakaladı. aimdll'den çok hızlı bir cevap var. Ve güzel bir headshot'la takas alınmış durumda. Tabii A Heaven'ı tekrar almak istiyor Fireflux savunması. Bu arada B main'de almaları haritayı daraltma anlamında çok önemli bir hamle Fireflux'tan ama Heaven'dan geçecekler B'ye.
Yalnız ilerliyorlar. aimdll yakalanabilir. B Heaven hızlandırıldı. A M D L de hızlanmaya başladı ve en arkada şu an için Sochni var.
Duyacaktır aimdll'leri.
Mid'den kimseyi beklemeyebilirler. aimdll çok iyi yerleştirdi bu arada teçhizatını.
Main'den beklemezler bu arada.
Brasco.
Yani spam'dan beklerler oyuncuları. Brasco. Bu arada aimdll ortaya doğru döndü.
Oo.
Brasco, Sochni eş zamandaki kill. Fred Brasco'yu yakalamış. Yerden şimdi Ghost'u almaya çalışacak. iki versus üç avantaj Fireflux'a geçti. Fred main tarafında dediğin gibi Spike kapalı da, o yüzden postplant oynamak kolay olmayacak.
Kapalıya kurulu.
B B L. Kero Molotov'unu hazırladı, gönderdi hemen main tarafına. Sochni ikiye bir kalınca yakalandı. Oradan bir teleport kullanımı var. Backside tarafına Kero bir tane daha vurdu. Kero'yu bulamıyorlar. Lurs çıktı şimdi. Yakın mesafeye bir fake atacak. Fred orada. Kero smoke'a girmeye çalışacak. Ninja sandı. Bastı üzerine. Zamanı yok belki Lurs kill alsa bile.
Oo.
Ya iyi bir deneme belki ama yani Fireflux'ın bu kadar avantajı varken bu round'u alabilmesini bekliyordum ben.
Çok iyi bir deneme. Çok iyi bir deneme ama Kero gerçekten hem Fred'e çok iyi yardımcı oldu hem de backside tarafında klasikle birlikte harikalar yarattı.
Çok akıllı oynadı.
iki kill. Çok iyi bir oyun geride bırakmadı geçtiğimiz Ascent haritasında ama B B L öne geçmeyi
B B L takım oyuncuları. Sochni kamerayla beraber Heaven'a bakacaktı ama bıraktı. Şimdi gördü. iki dört bütün infoyu aldı. Sochni orada. Oraya doğru Prefire geldi zaten Aslan.
Baktı. Oo.
Piksel piksel bakarak geliyordu. Sociable'la beraber saat içerisinde oyuncu var. Bu da Luz'dan yine bir tek gelmiş. Çok iyi bir Şerif roundu vardı hatırlarsak. Asante üç kill çıkardı. O roundu çaldırmıştı. Yalnız site'de Sociable'ı unuttular. Sociable kendini iyi sakladı ama devamında Aslan'ın yine takısı. Aslan her yerde. Yani Heaven'da, site'da her yerde yardım ediyor takımına. aimdll ne? Aslan oraya doğru bir sarsma geldi. Aslan biraz zorlandı. Kill aldı. Brasco da orada. Onu da aimdll buluyor ve B B L böylece iki sıfır sorunsuz geçti diyebiliriz.
Yani Aslan'ın bu arada killleri bulması önemli. Bonusu takım arkadaşlarının birine Phantom gönderip belki bir oyuncu yerleşti. Farklı açılarla mücadele etmek çok fazla istemeyecek buradaki savunmada. Aslan, bakalım Lurs bu off angle'dan neler çıkarabilecek? Hayır, hiçbir şey yok. Aslan entry'yi buldu. Main hızlandırılacak. iki üç oyuncu var orada. Sociable'dan güzel bir nade, side arkasında hala iki oyuncu var ve Brasco side tarafında ilk olarak Aslan'ı düşürerek başladı ama yardım alamıyor Brasco. Tek başına ikinci kill. Şimdi Lores geldi. Çok ciddi bir hasar var ama aimdll'den üç kill.
Güzel deneme.
Heal alacak hemen Muj'dan. Site'da kurulmaya başardılar.
Yani Sky'ın heal'ı çok güçlü bu arada ya.
Evet.
aimdll yani cart diye fullendi. Şimdi ikiye bir.
Cart.
Çok güzel kendini çekiyor aimdll bir yandan.
Full H D.
Buradayım. Değilim. Şuradayım. Şimdi gördü. Kamera kırıldı.
Oo.
Sochni. Güzel bir kill. Şimdi o kamerasını attı. Hemen kırıldı. Side tarafı. Sochni'yi bıraktığı yerden devam ediyor.
Oo!
Muazzam bir clutch geldi bir versus ikide ve Fireflux maça giriş yapıyor.
Çok iyi bir clutch. Yani
Aslan Lurs paranoyasını hazırlamış. Smoke'la beraber main'i kapattı. Heaven'a paranoya atıp herhalde pushlayacak doğru timingle beraber. Yavaş yavaş Heaven'a doğru geliyorlar.
ya
Heaven'da bir tuzak var. Tuzak sanırım tetiklendiği anda yapacak.
şimdi yalnız önüne gelen bir smoke ve hemen paranoyayı kullanıyor. Öne doğru çıkmaya çalışacak ama aimdll içine kadar girdi Lurs'un. Savunmada şimdi Brasco. Backside'de takım arkadaşını yalnız bıraktı. C T'yi alınacak.
Çok güzel vuruş!
Brasco! Yine B-side, yine Brasco. Bir fay hattı daha kullanacak. Harika bir desteği var ve bir ulti. Zelzele geliyor. Kero etkilendi.
Geç kaldı.
Muj etkilendi. Harika destek. Kurtardı Brasco takımını. üç kill, iki tane asist. Bütün killerde pozitif katkısı var.
Brasco B'nin sefiridir diyebilir miyiz?
Evet.
Ama
Sochni işaretlendikten sonra şimdi off angle'da Lurs. Headshot güzel. Lores'in desteği var. iki tane kill. Ve beşe üç şu an Fireflux öne geçme fırsatına sahip artık tamamen. Şimdi yalnız Vent tarafından baskı.
Aa, sıkıştı.
Bulldog da yakalandı. Sochni'den bir takas var. Kero ile Fred kalan son iki isim de. Fred artık tek başına. Spike'ı yerden alıyor ama roundu kazanma ihtimali pek yok.
Gerçekçi değil gerçekten ama oradaki ulti küresi biraz hedefi olabilir. En azından.
Düşse de zaten bir sonraki roundda ulti geliyor.
Evet.
Böyle.
Böyle.
Aynen o şekil.
üç iki Fireflux önde.
Döndü. Geri döndü Fireflux. Yani hızlıca kırılacak.
Yani oyun
O köşeye doğru güzel bir net. aimdll oradan çıkabilecek mi diye bakıyorum. Ve Sociable tek bir renkli bombayla aimdll'i yakaladı.
ya çıkamamış.
Merdiven tarafında Sociable'dan güzel bir kill daha var.
Oo.
Nöron hırsızı kullanıldı.
İşler hiç iyi başlamadı B B L adına. Fireflux tam olarak başlamak istediği gibi başlıyor. Aktif bir A-site savunması önde. Şimdi Lores girçikleri var. Muj fark edilmişti muhtemelen Sociable tarafından ama şimdi Revive gelecek. Durum dört ve dörtte eşitlendi. iki entry'ye rağmen
Bu arada Lurz da ulti kullandı. Biraz erken bir karardı bence bu ama.
bütün inisiyatifini kaybetti şu an Fireflux.
Evet, bu arada Soshni şimdi aynı şekilde Nöron, nöron hırsızı kullanıldı.
Oo, Sochni.
Soshni'den çok zor bir vuruş. Geri kaçarken elinde kamera da vardı. Aslan'ı yakaladı. Şu an ipten infoları aldı. B tarafında kim var?
Kaçıyorlar. B tarafında Brasco tek başına bu sahneyi daha çok fazla izledik daha önce Pillar tarafında. Elinde flash. İlk olarak kontağa girecek gördü sanırım. Raptors tarafında oyuncular var. Kirişten aşağı inmeye çalışacaklar. Entry'yi aldı. otuz üç canı var sadece Brasco. İkinci flash'ına ilerliyor ama çok yakın. Ve Laura şimdi Sociable'ı kaldırınca dörde ikiye döndü oyun.
Ve Spike bu arada spawn'a yakın düştü. Oraya gitmek zorunda Lurs. O da diyor ki niye oraya gitmem lazım? Ya şimdi Spike'ı fark ettiği için belki de daha kontrollü oynayacaktır. Muj ekstra bir şey yapmaya çalışacak. İp tarafından denedi. aimdll'den çok güzel bir headshot. İkinci kill de buldu Muj'la beraber.
Of. Ulti.
iki versus iki. Muj bir tane daha vuruyor.
İnanamıyorum.
Sociable'ın canı sadece on dokuz. Ultiden bir kill de gelmemiş. Double peek gelecek gibi ve aimdll round'u çaldı.
Of of of. altı kişilik bir savunmada Muj'dan üç kill, aimdll'den üç kill.
Vay vay vay.
Ve Muj'un şu ana kadar kill katkısı yoktu.
Bakalım haritanın devamında kimler yardımcı olacak? Yine orta kontrolünü çok çok hızlı aldı B B L. Yaklaşık yarım dakika içerisinde Heaven'da. Orada yakalanabilir mi?
Oh.
Bu arada Luz'dan zor bir vuruş.
Paranoya.
Paranoya'ya attı, çıktı. Sağdaki oyuncu bilmiyor. Aslan takasını aldı. Brasco çıktı.
Sociable.
Havadayken bu Lawrence gelmiş Heaven tarafından.
Lawrence.
Orada çok iyi bir crossfire verdi. Muj çıktı. Yakaladı Soshni'yi. Laures timing yapmak isteyecek ama risk almadı.
Biliyor, biliyor.
Akıllı bir hamle. Ama tabii bu da Lurz'a, e, düzeltiyorum, Muj'a özgür bir harita avantajı veriyor.
Yalnız evet. Tamamen inisiyatif onda. Sociable'ın zaten B'de olduğunu biliyor. Yalnız biraz kontak oynayarak şu an beklenmeyeni yapmaya çalışacak.
O, <laughs> şu ölen herkese bakar mısın?
B Heaven biraz mezar olmuş.
Kesinlikle.
Bu arada Muj çok iyi bir pozisyon hazırlayabilir kendine. Spike'a basarken de duymadılar. Kurduğunda fark ediyor rakipleri. Operatörü bırakmak durumunda kaldı tabii ki. Burada biraz daha gözler Muj'un üzerinde.
Phantom.
Flashlarından biri gelmiş bu arada. Kontak oynamıyorlar burayı. Koşarak oynuyorlar. Lores bakalım hangi açıyı kontrol edecek.
Yani oynayacaklar.
Hala side'a atlayan bir oyuncu yok. Satchel da içeri girdi. Lores tabii Heaven'da kalmaya karar veriyor burayı.
Evet, evet çok doğru. Laures burayı çok iyi okudu.
Of.
Genç oyuncu.
Of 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 of.
Yani rampa tarafını değil, spawn tarafını çok iyi okudu.
Ya biraz da risk de aynı zamanda.
E tabi yani.
Sociable yani side tarafında eğer Muş saklanıyorsa birebir takastan sonra istediği pozisyonu bir daha alabilecek. E, yani side'ı şu an retake'e bırakmış gibiler.
Heaven'ı yine bırakmıyorlar. Yine bu bir analiz oyunu. Yani Heaven'dan vazgeçmiyor. Sociable tek rampayı vurdu zaten. Heaven tarafında Laures var. Sesleri duyuyor Aslan'ın koşuşunu. Oraya doğru cross'unu koydu. Aslan'ın çıkmasını bekleyecek. Güzel bir kafes geldi bu arada oradan. Yani Sociable'dan çok güzel bir kafes. O Aslan'ın çıkmasını bir süre daha engelleyecek.
Son otuz saniye.
Al savunmasını çok iyi yapmaya devam ediyor Fireflux.
Oo, yalnız kamerayı B Heaven'da kırdıktan sonra rotasyon gidiyor B tarafına. Fireflux burayı okuyamadı. Koşmaya başladılar. Birebir takas mevcut.
Yakaladı.
Ama dediğin gibi arkası dönük yakalandı aimdll. Side'a girecekler. Side boş. on iki saniye. Sochni az kalsın hani takımı kötü de bırakabilirdi. Plant gerçekleşiyor. Round'un kazanılması için tabii ki ekstralara ihtiyacı var. Aslan bunlardan birini başlattı.
Canı çok az yalnız. kırk beş can. Oraya doğru bir ulti geldi. İçinden çıkacak Laures. Koşa koşa vuruyor.
Oy oy oy.
Yani iki tane headshot.
İnanamıyorum.
Yani bir de oraya ulti geldi. Onun içinden çıktı Kero'nun ultisinden.
mister Lores. Genç isim. Yani çok özgüvenli. Geri adım atmaya hiç niyeti yok Lores'in. beş üç oldu. B B L adına da round'un tabii kaybedilmesi bir problem değil. Zaten hani bu...
Haritaya bir yayılma geldi. Yalnız bu arada agresif orta kontrolü almak istedi.
Aslan. İlk defa.
Fireflux, Sociable.
Of.
Güzel bir headshot. Aslan'ı buldu.
Brasco.
Brasco'nun yardımı var. Buna hiç hazır değildi B B L. Hiç hazır değildi.
Yani cross koydular oradan ve ilk kez böyle aktif bir oyun var. Şimdi sülükler dört bir yana gidiyor.
Biri geri gitti zaten. Oh!
Sociable harika bir line-up daha. üç oldu toplamda. Ultiyi açıp gitmek isteyebilir ama ya hiç ihtiyacı bile yok. Zaten round noktalandı şu an.
Evet. Yani dediğin gibi hiç gerek yok.
Vay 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 vay. Yani
Bir anda değişti Fireflux.
ya B B L için şunu söylemiştik.
Gerçekten.
İkinci haritada Ascent haritasında roundlar sanki başlardaki hamlelerle birlikte kaybediliyor.
Evet.
Yani iyi bir giriş yapmayınca B B L.
Ya şimdi yine mesela ortaya çıkış. Yani Muj varken takımınızda ortaya çıkışta hiçbir şey yapmadan çıkıyorsunuz neredeyse.
Yani.
Ve üç tane oyuncu yokla ortaya doğru yaklaşıp sizin çıkış yerlerinize cross koyup iki tane entry ile başlıyor ve bir silah roundunda.
Ya bir de B B L tabii hiç hazırlıklı değil bu e, savunmaya.
Aynen, ona çok şaşırdım zaten ben.
Çünkü Fireflux ekibi direkt olarak zaten savunmamayı tercih ediyor mid tarafını. Normal şartlarda.
Ve bir ters mantık, bir anti mantıkla bu kez üç piklerin dediler.
Evet.
Yani bir şimdi smoke'unu hazırladı.
Bu sefer yalnız.
Yalnız main'e attı smoke'u.
Oo, Sociable.
Flash pick. Oo, çok güzel bir ulti geldi bu arada Brasco'dan. Sociable'da bir kill aldıktan sonra Brasco çıktı.
Gidiyor. Gidiyor. Tutabilene aşk olsun.
Gidiyor. Gidiyor. Aslan'ı gördü ve Aslan aim'delen eş zamanlı iki tane headshot.
Oo, çok gitti. Oo, Aslan.
Aslan bir tane daha vurdu. Yakın mesafe.
Kirişi görecek.
Kirişte bir oyuncu var.
Oo!
Onu da bacaklarından bıçaklıyor.
<laughs>
Ve son kalan isim <laughs> Sochni oldu.
Bıç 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 bıç. Yeri belli.
Yeri belli. Aslan hala ultisi açık tabi. Bıçaklar yenilendi. Canı yetmiş iki. İki oyuncunun yüz otuz canı var toplamda. Oraya doğru bir kamera geldi. Sochni hemen kırdı. Onda bir kamerası var.
Yani atlamadığının farkındalar. Zaten Aslan geçişi izlemeye devam ediyor şu an için.
Evet.
A M D'lerin hamle yapmasına hiç ihtiyacı yok. Burada caydırıcı tek unsur Sochni'nin Aslan cross'undan geçip A M D L'li vurması olur.
<laughs> İnanamıyorum.
Oho! Sochni! Life game resmen bu.
İnanamıyorum.
Life game. Mükemmel oynuyor Sochni. bir ve iki ikinciye yapıyor bunu. Mükemmel bir clutch daha.
Bir takımın kaderini belirleyecek. Elenme noktasında diğer takımı da yoluna devam ettirecek Sochni. Şu an sesleri duyuyor. İlk oyuncuyu işaretledi. Kafesini açtı. Oraya bir one way kafes. Brasco'nun da yardımı gelmiş. Takım arkadaşını da biraz orada uçurdu ama çok bir sorun yok. Flash picklerle beraber girecekler. Deşi'yle beraber Aslan oraya doğru geçti. Aslan Sochni tarafından yakalandı. Aslan'dan inanılmaz ikinci headshot.
Of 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 of. Harika.
Bu kez Aslan işi erken kesmeye niyetli.
Harika bir reaksiyon gösterdi kiriş üzerine doğru. Ve şimdi biraz daha işler sakinleşecek. İlk yarının son roundu öncesinde B B L ekibi onlara nefes aldıracak bir round kazanacak gibi. A M D'ler arkadan geliyor. Bir kamerası daha var. En azından Haven tarafında bir oyuncunun daha olduğu infosunu bu kameranın kırılmasıyla birlikte fark edecek.
Ekonomisi iyi. Yani Fireflux'ın e, bu round'da oynamak isteyebilir.
Yani
E, ulti oyunu A'da bitirmek niyetleri olabilir. B B L hücumunun.
kırk beş saniye kaldı. Lurus elinde hala smoke bekletiyor. Burada büyük bir risk alındı şu an.
Oyunu yanlış okundu.
Bu neden alınan bir risk? B tarafına doğru iki tane smoke patlatıldı.
Over rotation.
Duvar açılıyor. Sochni'ye iki oyuncuyu da vurdu.
Sochni var ki orada.
Şimdi bir ulti geliyor. Bu ultiden sonra Sociable nefes keseni açacak.
Geliyor, gidiyor, gidiyor.
Kill çıkmadı belki ama kör olmuş bir oyuncu.
Yakalayamadı kimseyi. Ah!
Onun paranoyası harika bir yardım getirdi burada.
Klasikle.
Lurs üç tane kill de A'da çıktı. İlk yarının son roundunu olabilecek en temiz şekilde kazandı Fireflux.
Ama Sochni öyle bir oynuyor ki şu an güven veriyor takımına.
Evet ya.
Yani
Futboliste karşı da yapmıştı bugün. Hemen bir paranoya var.
o hızlı oyun. Molly var.
Yanıcıdan çıkmak zorundalar.
Sociable uçarak girdi.
Satchel'la birlikte içeri girdi ama Edge'i yine de bulabiliyor.
Ah!
Hemen takas var. Oyunu şimdi yavaşlatmak isteyebilirler derken yani Muj'un bu kadar erken tek başına yakalanmış olması Fireflux için çok iyi bir haber.
Oo, bu çok önemli. Şimdi Kero heal alacak Fred'den. Ama harita inanılmaz genişledi şu an B B L için. Yani neye tutacaklar üç oyuncuyla beraber? Zaten Sochni yerleşmiş. Havalandırma içerisine. Yavaş yavaş A'ya doğru dönmelerini bekliyor takım arkadaşlarının.
Çok zor savunmak şu an burayı.
Yani burada duvarı da kırmış olsa Fireflux kesinlikle bir e, tedirginlik yaratacaklar. Ama şimdi Kero midinin de kaybedildiğinin farkında. Bu yüzden bakması gereken çok fazla açı var. kırk beş saniye. A'da şimdi yetenekler kullanıldı. Smoke geliyor. Fay attı. A M D'leri isabet etmedi. Şimdi One Way tabi smoke söz konusu o tarafta, kafesin içerisinden çıkmak zorunda kalacaklar. otuz saniye.
Lurs tahmin ediyor burayı.
Tahmin ediyor ama Kero ve aimdll harika bir savunma.
Wow! Wow, wow, wow.
Mükemmel bir frenzy performansı aimdll. Tek başına kaldı Sochni.
yirmi saniye var ve aimdll oraya da Frenzy ile gitti, vurdu. Yani bu ekranlar arkası A M D'lerin savunması imza savunması oldu bu arada.
Evet.
Yani yeri geliyor tuzaklarla beraber kafesle kullanıyor. Yeri gelince direkt prefire çıkıyor. Rampaya doğru şimdi açılacak birkaç isim. Evet, A tarafına bir teleport kullandı bu arada hızlıca. Lurs ve köşeye yerleşti. aimdll'i gördü Sociable. Ghost'la beraber güzel bir kill. Kero'dan takas var. Aslan rampa tarafında iki kill aldı.
Oy.
üçü aldı, kaçtı orada, mermisi bitince Brasco geldi, yakalamaya çalışıyor ama AsLanMashaDov dördüncü kill ile beraber Eko'ları topladı.
AsLanMashaDov. Seriye onun bireysel olarak bir imza atması gerekiyor. Eko.
Şimdi Eko ile beraber F F'i bir anda onu da görebiliriz. Önemli tercihler.
Bu da hata payını çok limite edecek. Muj bu arada cross koyduğu yerde rakibini bulamadı ve ikiye bir takas.
Oo.
Dediğimiz olacak mı bakalım. Bu Fireflux tarafından kazanabilecek mi?
Brasco.
Aslan da yakalanınca B savunması tamamen boşaltıldı.
Boş be.
Sanırım Vent önünde yakalanmış ve birebir takas.
<laughs> Yalnız büyük bir risk vardı. Ortadan gitmeye karar vermişlerdi. Main tarafını bırakıp.
Yani
Main'de hala biri olabileceğini düşünüyorlardı. Yakalayabilirdi Kero orada ama şimdi Fred bir versus üç. Elinde bir Spectre var.
yani round bitmiş değil ama çok zor.
Belki canı full ama
Çok zor.
yani üç farklı açıda üç oyuncu. Özellikle kirişteki oyuncu. Şimdi Heaven'dan geldiği anlaşıldı. Sochni sadece açılı olarak bakacak. Oraya doğru bir şok gönderdi Brasco. üç kere patlayacak.
Bum bum bum.
Lurs Pillar tarafından info almaya devam ediyor. Prefire çıkış Fred'den ama silah farkı Brasco. Fireflux dokuzu buldu. Şimdi B B L'in ekonomiyi merak ediyorum. Nasıl bir tercih gelecek?
Yani şöyle bir tabii kredilere bizim de bakmamız lazım. Gidecek B arkasında. Orb alınırsa Muj'a verebilir silahını.
Evet, Muj önce bir fila... Oh, bu arada Sociable.
Oo.
Uça...
Satchel'la girmiş sanıyorum.
Satchel'la uçarak girmiş. Şimdi üzerine ulti ile gelecek.
Baba.
Kero'yu da gördü. Sociable'ın ultisi bugün gitmiyor dedik ama bu sefer gitti.
Oo, baba.
Ve tek başına A site'ı açtı. Yani cesur oynamak bu oldu işte Fireflux için. B B L'in yine beklemediği bir sahneydi bu.
Ya.
Yani B B L senin dediğin büyük ihtimalle o planı yapıyordu. Aslan'a ulti küresini aldırsak, silahı oradan Muj'a versek vesaire diye. Şimdi dört versus iki Muj Heaven'da oraya doğru bir silah almaya gidecek. Ama tabii o da Judge. Sociable silahını değiştirdi.
Ya buraya oynayacak B B L tabii. Çok save'lemesinin de bir anlamı yok. Sociable'dan bir headshot daha geldi. Sociable round'u damgasını vurdu. üç kill birden. Son kalan isim Aslan. Aslan Heaven çıkışına yerleşti.
Aslan'ın yerini bilmiyorlar galiba. Smoke'tan oynadığı için Aslan kontak bir şekilde.
Ee, evet Laures görecektir ama ki zaten geldi şimdi yakaladı. Laures elinde silah yoktu ama çekti. Çeker çekmez headshot.
Yani Dash'le birlikte bir anda side'a girdiğini düşünsene.
Oo yani evet.
Kapalıya kurulu.
Ama çok zamanı yoktu.
Yine bir senaryo yazdık. on altı. Fireflux ekibi artık oyunun son aşaması.
Şimdi kameradan bu arada yine uçarak girdi.
Geldi yine.
<laughs> Sociable mekana giriş yaptı. Çantalarıyla beraber. Oraya doğru bir bombot gönderdi. aimdll sıkışmış durumda. Ölmeden götürebilir mi birini? Sociable'ın renkli bombası. Yine kill aldı. Yine entry'yi buldu. A tarafında başka hiçbir savunmacı yok. Şimdi sudan gelen oyuncu duyuyor bu arada. Spawn'dan gelen oyuncuları. Ve herkes oraya cross koydu.
Oo.
Sociable ilk kill'i aldı. Fred de bekliyorlar.
Freddy de vurdu. Yani Aslan hamle yapana kadar üç tane takım arkadaşı düştü bile.
Çok rahat. Ulti de boşuna gitmiş oldu Aslan için.
Kero elinde bir şerif. Ultisi var, yetenekleri var ama Kero bu yolda yalnız.
Yorgun.
Yani site tabii hala kontrol edilmedi. F F'ten inanılmaz bir ciddiyet.
<laughs> Lurz'a, Lurz'dan bir silah hediyesi geldi Kero'ya.
Çok çok ciddi. Oo.
Yalnız Kero'dan güzel bir headshot daha. Şimdi bir versus üç, yedi mermi var.
Spike yerde.
Lot için zamanı yoktu. Atlayan oyuncuyu bulabilirim ama Brasco atlayıp headshot'ı gönderiyor.
Yani full birebir düello fırsatı verdiler bu arada Kero'ya.
Evet evet hep birebir, hep birebirdi. Yani Brasco'yu da vursa bir versus iki. Ama on bir altı. Fireflux deyip dönüp baktı.
Ya duvarı hala kırmadıkları için bu arada buraya başka bir kişinin girmediğini biliyor olsalar gerek.
Yalnız bu entry alırsa eşya karışır.
Yani o Fred belki de en kritik killlerden biriydi bu.
Prefire çıktı ama Fred. Kesinlikle.
Başlangıçta bütün haritayı ikiye bölebilirdi bu oyun. Şimdi Aslan bakalım ne yapacak? Önüne farklı açılardan oyuncular gelebilir endişesi var Aslan'da. Soğuç'unu zıplayarak cross bozmaya çalışacak ama yani çok zayıf bir hamle.
Evet, kendi de info alamadı zaten o zıplamasından. Ama tam tersi rakibi aldı. Bu arada Kero ulti bekletiyor elinde. Heaven tarafına doğru info alındı. Gönderdi ultiyi. üç oyuncu birden kaçtılar oradan. Ciddi bir hasar yok. Bu arada Laures'in de bir ultisi var. altı kişilik hücum gelebilir Fireflux'tan. Ama tabii ki oyuncu çok uzaklarda. Yalnız Heaven tarafında şu an yedi oyuncu birden orada. Fred yakın mesafeye bakıyor. Muş. Şahin'in ayarladığı flash pick alacak. Kero çıktı, yakalayacak gibi Ruz. Ruz kaçamadı. Kero ve Muj ikilisi.
Çok iyi.
Smoke içerisinde bir spray. Tabii <laughs> Lurz'un da kör kör masum masum arkadaş tarafından bloklanması orada.
E tarafını garajı zorlayarak başlayan iki tane oyuncuları var. Laures hatta üç oyuncu. Orb'u aldırmadılar yalnız. Çok büyük risk aldı round başına Sociable ve bir gun round'u bu. Şimdi tekrardan kaldırılacak.
O.
Smoke arkasına oyun kurmaya çalışıyorlar. Dövdüler adeta Sociable ama kill çıkaramadılar.
Hayatta. İnanılmaz. Hayatta ve Laures'ten şimdi heal de alacak.
Oo.
Yani Sociable gerçekten şu an yaşadığı için çok mutlu.
Hiçbir şey olmamış gibi. Ya o, o orb orada duruyor mu, alabildim mi bilmiyorum ama Orb için değer miydi bilmiyorum. <laughs> Alamamış.
Evet. Bu arada kaptan Orb'a doğru gitti bir. Hemen kırıldı ama. Oyun biraz yavaşladı. Orta kontrole doğru gidiyor şimdi Fireflux. Hemen havalandırma tarafına yerleşen bir Sochni var. Sochni'nin de nöron hırsızlığı ultisinin açık olduğunu, daha doğrusu alınabilir olduğunu söylemek lazım round içerisinde. Ve A tarafına...
Ya şu an evet yani A Heaven kaybedilmiş gözüyle bakılıyor B, B B L tarafında.
Yalnız bu arada tuzaklar Heaven'da yok. Heaven şu an bomboş. Line-up çizildi bu arada. Böyle gireceğim diye galiba. Daha doğrusu öyle sarsmasını atma dedi acaba Fra e, Brasco'ya. Sanki.
Son otuz saniye.
Yani iletişim bakalım nasıl gerçekleşecek. Screen tarafına atılan bir smoke var.
Smoke.
O smoke'un önüne çıkmak isteyebilir ama full retake'e bırakmış olabilirler.
Duyuyor sesleri bu arada Sochni. Çok güzel paranoya geldi.
Atışını kaçırdı Aslan. Tekrardan bir flash geliyor ama Fred'den harika bir yardım. Lurs on üç saniye kaldı site'da. Yalnız aimdll hala bilinmiyor.
Aa!
Birebir takastan sonra Kero geldi. sekiz saniye kaldı.
sekiz.
Lores Kero'yu vurmuş. Muj'dan gelen bir takas tek başına Sochni. Onu bulan yine Aslan oldu. Birçok atış kaçırdı ama rounda noktayı koyan atışı isabet altına alıyor. Ve sekizinci roundu B B L'in tarafında Lurs çok erken bir paranoya kullandı. Aktif bir oyun var. Bunu ilk yarıda B B L'e karşı Fireflux yapmıştı. Ve su tarafına doğru hemen bir rotasyon gelmesi gerekecek ve spawn'a kullandı, bozdu.
Yalnız A boş. Çok güzel bir ulti geldi ama yok, bozdu.
Oo, bozduktan sonra da yemlendi adeta orada kurt. Eş zamanlı killer geliyor B B L'den. Çok güzel proaktif oyunlar. İşte B B L'den aslında taraftarlarının beklentisi bu şekilde oynaması. Lurs bir tane kill çıkartmış muz üzerinde, Muş üzerinde.
Bu arada Luruz'dan bir fake teleport geldi. Tabii aimdll hiç bakamıyor. Heaven'a doğru şöyle bir baktı.
Ayakta kalan son oyun.
Kero'dan güzel bir vuruş. Ve son kalan isim Lurz olacak.
Spike A'da düştü.
Onda rampa tarafında az çok olduğu biliniyor. Ya A uzun ya rampa tarafında diye bakacaklardır. Fred kutu üzerine çıktı. Timing Lurz'un lehineydi aslında Lurz.
Oy!
Çok güzel bir headshot daha. Şimdi o silahı almak isteyecektir. Hemen Vandal'ı aldı.
Çok iyi.
Bir kill daha aldı Lurz.
Oh! Ne diyorsun?
Lurz!
Ya <laughs>
Yani e, heyecan kattı round'a.
bir şey söyleyeyim mi? aimdll'in sadece beş canı var. Aslan'ı vurmuş olsa orada yakın headshot'la birlikte birebir oynardı.
Evet.
Inzaghi Lurs.
Rampaya kadar girdi. Yakın mesafe Kero. Çok dikkatsiz.
Büyük hata.
Rampadaki takım arkadaşı büyük ihtimalle Muj orayı kesmiyordu.
Büyük hata. Hı hı.
Ve Kero arkası dönük yakalandı. Bu büyük bir sorun olacaktır.
Yani oyunun oyunun bu aşamasında yapılabilecek en büyük hatalardan biri yalnız.
Panik, panik rotasyonu. Panik rotasyonu geldi.
Şimdi Heaven'da Fred'i kaldırmak isteyebilir. Sociable.
Oo, sızdı.
Çok iyi sızmış. Smoke arkasında iki oyuncuyu birden buluyor. Fred ne yapacak?
Ayakta kalan son oyun.
Ne yapacak? Hiçbir şey yapamayacak.
Sociable.
Sociable Muj'u da buldu. Fred ve dört kill.
dört kill.
Sociable on iki dokuz yaptı.
İşte bazen bir açıya bakmamak. Kero düştü. Kero düşünce takım arkadaşları bir panik rotasyon attılar A'ya.
Kamera devre dışı.
Ortaya doğru aimdll. Duvar arkasına doğru yerleşti. Çok çok kritik bir round. üç tane ultisi var B B L'in. Özellikle Fred'le beraber bir dört kişilik savunma gelebilir. Sociable nefes kesene hala duruyor. Yani az önceki round hiç kullanmaya bile ihtiyacı olmadı. O kadar net kazandılar ki. Şimdi bir çözüm olabilir. Sociable şu duvar üzerine doğru bakacak ve Sociable aimdll'i yakalamış. Ulti atabilir oraya doğru.
Ulti geldi ulti.
Kaldırdı aimdll'i. Onu da buldu Sociable.
Oo.
aimdll kalktı, bir daha öldürdü. Fred side tarafındaki savunmada. Biraz geri çekilmiş durumda. Mujda havalandırmada iplerin altını kontrol etmeye devam edecek. Fred Pillar savunmasında. Şimdi dört tane kalan savunmacısı var B B L'in. Aslan ve Fred B tarafında. Diğer iki oyuncu A tarafında. Şimdi Muş iplerden çıkacak. Timing inanılmaz oldu bu arada.
Ya B-Main'den açılıyor bu arada iki oyuncu.
Soş'un yanından geçti gitti.
Fred birkaç oyuncuyla birlikte karşılaşacak aynı zamanda.
Oo, Fred. Fred. Fred.
Hayır, bu B B L için bir kabus olmalı. Aslan'ın üzerine yürüyecekler şimdi. Aslan ikinci peek'i de almak isteyecek. Elinde flash var.
Kör.
Kör olmadı tam olarak ama Aslan şimdi quick scope'unda leg shot atmış.
Sociable side'da. Yine üç tane vurdu Sociable.
on beş saniye ve bir anda bitti.
Bitti.
Fireflux ekibi galip gelen taraf.
Audio Jungle.